Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Uçak Sorunu adlı çok eğlenceli ve hafif bir oyun. Siz videoyu beğenirken ve kanala abone olurken ben de hazırsanız videoya başlayayım kankalar. Evet. Uçağa giriş yaptık şu an. Bu nasıl bir uçak lan? Her neyse. Burada buraları açabiliyor muyuz? Ne? Yüzemez misin? Hayır. Aa, kurabiye var. Kurabiye alayım. Ondan sonra ne alayım ne alayım ne alayım. Bir tane kurabiyem var. Uçakta vermiyorlar mı yemek yahu? Her yol açman gerekecek, iyi şanslar. Sağ ol, ne diyeyim, eyvallah. Çok eğlenceli ve kişiyi de çok yormayan bir oyun. Tatlı bir oyun yani. Biraz dinlenelim. Evet, yavşaklığa devam. Evet. Loto. Bir arkadaş ölmüş anladığım kadarıyla. Evet, tam Letalist'e uygun bir yatış şekli. Olur. Böyle de olur. Evet. Şimdi etrafı bir gezinelim arkadaşlar. Buraya giriliyor mu? Girilmiyor anladığım kadarıyla. Şimdi 0 kilometre diyor. Daha henüz başlamadık diyor muyum asıl şeyler, olaylara. Farklı yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Atıyorum 100 kilometre ilerledik. Herhangi bir yerde durup, yeni bir haritada durup, ki şu an o yaşanıyor zaten burada da görüldüğü üzere. Oradan hayatta kalmaya çalışıyoruz. Üstümüze ateş yağıyor, onlardan kurtulmaya çalışıyoruz. Kurtulursak seviyemiz artıyor. Kurtulamıyorsak da tekrar deneriz. Hiçbir sıkıntı yok yani. Evet, şimdi onu bekliyoruz şu an. Uçakta oturalım. Adam gibi otur, beni delirtme. Heh, bu ideal. Bekliyorum. Ya bir bitmedi ya. Bir bitmedi ya. Ne kadar uzun sürdü ya. Derken geldik. Evet. Onlar başardı ya da başaramadılar. Şu an kaç kilometredeyiz? 18.900 kilometrede. Bu uçak ama tabii ben başkaları yeni dahil oldu, o ayrı. Sen takıl uçak yani. Biz yokmuşuz gibi sen takıl.
Şimdi neden kabinimde bu kadar kötü kokuyor? Kabin mi kötü kokuyor abi? En azından banyodaki süpürgeyle onu temiz tutmama yardım edebilir misin? Oh hayır. Kokuşmuşluk. Kokuşmuş slimes. Oh can alıyor lan. Nerede? Acele et. Devralmadan önce kabini temizle. Tamam mı? Temizleyeyim de tuvalet nerede lan? Ver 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 ver. Oğlum, alamıyorum. Oğlum, onu bir al. Onu bir al. Alamıyorum. Baga girdi, alamıyorum. Alamıyorum. Hayır alamıyorum. Gel buraya şimdi sen miydin böyle bebeluk yapan? Evet temizle temizle temizle. O nasıl temizleyeceğim? Bana saldırıyor. Her neyse başkaları bakar. Ya bir dur. Temizlenmiyor ki oğlum. Bu nasıl temizlenecek? Oğlum bu can alıyor ama bak. Beni agresifleştirmeyin la. Yetişemedik herhalde, bilmiyorum ya. Tamam tamam bitti. Bir dahaki sefere kutsal kase. Sağ ol abi, almayayım. Biraz daha az kirli ol. Vallahi ben yapmadım mı kanka? Şimdi kilometremiz artıyor ve yeni bir yere doğru gidiyoruz. Biri öldü. Öldü lan harbi biri. Evet. Buraya ne oluyor? Camping gezisi. Peki oturalım, oturak mı? Camping gezisi için ne kadar güzel bir gün. Tabii canım yersin. Tabii efendim. Vay canına, nereden geldin? Beni görmedin mi deminden beri? Ateşten geçtim ölmedim lan. Evet şimdi burada ne oluyor? Bunu bilmiyoruz. Öğrenebiliriz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İkram abi ikram. Bak süpürürüm ha adam olun. Nereye gidiyoruz? Bu ne oluyor? Onu. Kurt varmış ya lan. Beni bırak. Kurt var arkadaşlar, kurt var. Kurt saldırıyor. İmdat lan. İmdat. Kurt saldırıyor. Ya nasıl ya? Can nasıl vermez ya? Ya ne saçma bir şey ya. Can niye vermezsin ya? Bu ne bileti bu arada oğlum ya? Ver lan. Ne bileti bu? Yeniden canlanma bileti mi? Hayır olsun.
O kurt saldırıyor. Aa, kurtulduk. Yes, kurtulduk. Biraz paspas. Neyse. Birinci sınıf. Sağ ol abi. Aleykümselam. Sürpriz disco partisi. Ne oluyor, dayak mı yiyeceğiz? Biz dünyanın en iyi hava yoluyuz. Oh yeah. Ne oluyor la? Söyle bana, ben yapışak yapışak oturuyorum. Tanıştığın en iyi kaptan olmadığımı söyle. Tanıştığım en kötü kaptansın kanka. Başka? San Francisco bebeğim. Burada sıkıntı ne, ben onu anlamadım. Evet, bir şey oldu anladığım kadarıyla ama ve lakin ne olduğunu bilmiyorum. Arada işte bizim kaptana da geliyorlar. Cinnetler. Yaşlılık sendromu biliyorsunuz mu? Zor. Yaşlılık zor. Vallahi dayı. Bu ne oluyor? Biletler. Evet. Şimdi başka bir yerdeyiz. Kilometre artı renk şekilleri yeni harita kilidi açıldı. Merhaba varlıklar. Mesela varlık diyorum, ayıp oluyor ama. Devam etmenize izin vermeden önce duyularınızın işlevselliğini teyit etmeliyim. Şaka yapıyorsun. Başarılı olursan yolculuğuna devam edebilirsin. Tamam. Test başarısız olursa lavın içine atılırsın. Söyle kanka. İnsan değilseniz korkulacak bir şey yok. İyi şanslar. Biz insan olduğumuza göre korkulacak bir şey var demek. Ana Allah Allah Allah. Ana. O ölenle ölü ölü. Aman ya, çok zor. Az kalsın gidiyordum ya. Aha. Öldüm. Dedim öldüm. Ne zor ya. Ne kadar zor. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Canım çok az.
Buradan can kiti vesaire alabiliyor muyum? Şimdi bunu aldım. Mesela satın aldım. Tamam mı? 2 dedim. İçtim. Bana can vermen gerekiyor ama. Kafanı çatıyla kırmaktan hoşlanmıyorsan bu çok tuhaf olurdu. Ya bir şey, sen ne kadar garip bir insansın oğlum. Bir bana bir görün hele, sen kimsin ha? Kapıdan soğuk. Oturma yerim. Oğlum öleceğim lan. Öldüm lan. Ah lan. Öldüm. Evet arkadaşlar, tekrardan doğdum. Tekrardan başka bir yere başlayacağım. O yüzden lütfen siz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Evet, geldik buraya. Biraz gıcık bir kaptanımız var. Zor bir kaptanımız var. Dalış tesisi, yeni haritanın kilidi açıldı. Hey, sen profesyonel dalgıç olmalısın. Alakam yok abla. Onu bil de yani, alakam yok hiç. Bu durumda yüzme mücadelesini aktifleştireceğim. Abla yüzmeyle alakam yok diyorum, ne anlıyorsun? Yapma lan. Ne, yüzemezmişsin. Kaç. Ceren kaç. Kapatamazsın. Seni Rabbimi, seni Allah'a bırakıyorum lan. Seni Allah'a bırakıyorum oğlum. Seni Allah'ıma bırakıyorum lan. O bilse ölmem diye umuyorum. O bilse kolay kolay ölmem bence. Evet. Bir daha şöyle hop dikkatli atladık bu, tamam. Su mu yükseliyor? Evet arkadaşlar, su yükseliyor. Geldik. Evet. Güvendeyiz arkadaşlar. Gelin bakalım, herkesi bir göreyim sağlam. Gel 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 gel. Gel aslanım gel. Oo, su yükseliyor bu arada. Neyse biz uçağa gidelim. Hiç canım gitmeden başarılı bir şekilde yaptım parkuru. O yüzden arkadaşlar siz de bunun hatırına videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Vallahi yaptık. İlginç. Bu arada arkadaşlar, Roblox'ta en sevdiğiniz oyun ne? Lütfen bunu yorumlarda belirtin. Ve size bir konuda da danışmak istiyorum şu an oyun halinde tam olarak olmadığımız için. Canlı yayınlar yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yayınlara katılır mısınız? Ya da başka bir fikriniz var mı? Lütfen altta yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Birkaç saniyenizi ayırarak. Otursana lan. Şşt. Allah'ım ya, oturmuyor ya. Şimdi ne var sırada? Motorda bir şey patladı. Ne oldu lan? Buraymış da bilmiyorum. Uçak yanıyor. Ne diyorsun lan? E ne yapacağız? Şey nerede? Ha? Allah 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 Allah. Bismillah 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 bismillah. La, savaş var. Bu arada yangın söndürürsün. Bul ve ateşi kontrol etmeye yardımcı ol. Tamam lan tamam. Dal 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 dal. Her şeyi söndür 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 söndür. Her şey böyle. Komple soğuk buza sokup çıkartalım uçağı. Haydi. Tamam bu da tamam. Tamamdır komutanım. Tamam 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 tamam. Geçti bence, geçti bence. Temiziz şu an. İyiyiz. Buraya yanıyor mu? Buna da ne olur ne olmaz. Temiz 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 temiz. Tamam tamam tamam. Başardık arkadaşlar. Oldu oldu. Burada da var. Hayır hayır hayır. Burayı da hallediyoruz. Burayı da hallediyoruz. Burayı da hallediyoruz. Evet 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 evet. Tamam burayı da tamam. Burayı da tamam. Tamam burayı da iyi. Şimdi nereye var? Başka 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 başka. Burayı var mı? Burası açılmıyor zaten, tamam. Başka yer, başka yer, başka yer, başka yer yok. Tamam. Aa, burayı var. Dur. Tamam. Burayı da tamam. Şimdi evet, Allah korusun yanmayalım aman. Bir de burayı var. Burayı dök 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 dök. Ya salak ya, oturma oğlum. Başka bir yerde yangın var mı? Burayı valla kaptan yanabilir. Çok önemi yok. Kaptan kıymet bile. Bu bir şeydi değil mi? Ama sen sarhoş musun diyeceğim bir şey, kahve içiyorsun neyse. Ve yeni bir engele doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu ne? Squid Game. Hatırlayanlar vardır arkadaşlar. Squid Game'i hatırlayanlar altta yorumda ben hatırladım desin lütfen. Ben hatırladım çünkü izlemiyordum ama çok meşhur bir dönemde bir diziydi. Covid zamanında diyebilirim hatta.
Ama bayağı da eleştiri almıştı ya. Çok hatırlamıyorum ama. Siz daha iyi biliyorsanız yorumlarda belirtin kankalar altta. Önce kim de soracak? İyi şanslar. Vallahi ben gitmeyeceğim kanka diyeyim size. O yüzden siz önden gidin yani. Evet. Sol sol. Sol sol sağ. Sol sol sağ. Bir daha bu. Bir daha bu. Sonra tekrardan bu. Evet. Siz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Siz videoyu beğenirken ben de oyuna devam edeyim. Fikirlerinizi de altta yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Abone olmanız, fikirlerinizi belirtmeniz çok çok önemli. Hadi lan.
Premiumbeat.com.
Hadi o nasıl alıyor ya? Ne bileyim, benim rızkımmış ki ben aldım. Evet, bakalım diğerleri ne yapacak merak ediyorum. Yardım edeyim bari onlara. Arkadaşlar öldü mü değil mi kankalar? Hadi gene iyisiniz lan. Uçağa gidiyorum ben. Hop. Evet, uçağa gelmiş bulunmaktayız.
Premiumbeat.com.
Vallahi neler neler oluyor, neler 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 yani. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hoşuna gitmiştir ve benim gibi de eğlenebilmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı, bildirim çanı açmayı, videoyu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Başka bir günde, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.